Yapma, yapma. Bu nesi gördü? Haaland bıraktı Figo'ya. Figo, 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 Martinelli'ya. Messi'yle mi deneyeceğim? Hadi atla. Erkek gibi deneyelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi yeni gelen Lahm Matthäus ve Van Buyten'i denemiştik. Fakat Matthäus Makelele yan yana nasıl oynar çok merak ediyorduk. Bugün ona özel diziliş kurdum. Yeni oyuncuları yeni bir dizilişte test edeceğiz. Nasıl bir maç olacak ben de çok merak ediyorum derken şanslı çocuk geldi. Hoş geldin bebeğim. Şöyle bir bakalım nasıl bir çocuk adamdan karşı karşıyayız. Mam, mam, hoş geldin mam. Şimdi bizim kadromuz karşınızda. dört bir üç iki ama dört dört iki gibi bir diziliş. Matthäus tam orta olduğu için göbek oynattım arkadaşlar. Onun dışında tamam, güzel. Ulan var ya, De Bruyne oynatılırmış burada da. <laughs> Neyse, konumuzla alakası yok.
Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin.
Onun dışında güzel, şunu yapmak istiyorum abi. Maçtaki rollere birinci kafacıyı hocam Van Buyten yapacağım. Sol kornere Philipp Lahm'ı yapacağım. Sağ kornerde Philipp Lahm'ı yapacağım. Her şeyi Philipp Lahm kullansın kardeşim. Rakibin kadroya bakalım. dört bir üç iki güzel. üç O S, iki santrfor, bir dost. Tatlı görünen bir kadro. Rice'ı da aldı. Cehennem diyebilirim rakibin kadrosu. Ama kalede Neuer var. Uzaktan denenir mi? Geldik maçımıza. Bir tane de ileri çekti takımı. Erkek erkek hocam. Şöyle Makele'yi aldım. Onları yemeyiz. Van Buyten. Şşş, başlar başlamaz hataya yer yok lan. Beckham, Makele. Şöyle Rummenigge'yi gördü. Aa, orada anlaşmazlık var. Tek Maldini bitiriyor anlaşmazlığı. Oldu hocam Makele. Şöyle Rummenigge'nin önüne doğru daha iyi gidebilirdi. Orada daha iyi bir ayak olabilirdi. Van Buyten. Yapma, yapma. Keşke gireydi. Ne güzel voley çaktı be çocuk. Olsun lan Iraklı. Olsun. Denemen yeter. Şimdi reisim veriyorsun. Rummenigge'yi indiriyorsun. Beckham aha kaçtı boşta Rummenigge. Hocam Rummenigge ya yukarı gitme be. Dümdüz kaçsan yeterdi. Hocam Van Buyten, Van Buyten, Maradona. Biliyordum onu atacağını biliyordum. Beckham, hocam Matthäus. Şöyle gördü hocam Shevchenko'yu. Şev, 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 şev. Hocam Schmeichel hızlı başlayalım. Şöyle aşağı doğru Chiesa'ya doğru. Chiesa Matthäus'u gördü. Matthäus'tan Rummenigge'ye. Santforlar çok pas alanında kaldı. Sevmem böyle durumu. Santforlar biraz daha ileri giderse daha iyi olur. Hocam Rummenigge, Shevchenko, Makele. İşte Santforlar pas alanında kalınca böyle oluyor. Bizim pası Matthäus'la falan çözmemiz lazım. Ya Maldini bile artık diyecek ki kardeşim yeter. Chiesa, hocam Shevchenko şöyle Beckham'ı gördü. David Beckham gidiyor. David Beckham, David Beckham aldı. Vurdu. Ah be.
Hocam Van Buyten'i şuraya çektim. Yine Maldini, yine ben varım dedi. Van Buyten yeni çocuk, hatalar yapabilir dedi ama Van Buyten de çok hata yapıyor. Kasmaya gerek yok. Kasmaya gerek yok. Mane, Van Buyten. Güzel ayak lan. Chiesa, Matthäus, Rummenigge bıraktı Matthäus'e. Matthäus bıraktı hocam Rummenigge'ye. Ah be, ayağımdan aldılar. Tamam hocam, ver, ver Mane, Maldini. Bugün ileride hepinizi ben top oynatacağım. Rahat olun dedi. Canınızı sıkmayın dedi. Of. Van de Ven'e bak be. Costacurta şöyle oyna abi. Şuraya oyna. Maldini bıraktı. Matthäus bıraktı. Makele. De Bruyne de ayak koydu. Biz de ayak koyduk. Sırasıyla birbirimize koyup duruyoruz.
Bu sefer bir tane bana koydu. Neyse ben de bir tane koydum ona.
De Bruyne. Haydi bakayım. Göster kendini bebeğim. Eh eh. Kayseri. Sebebi neydi ki? Bu işte ben çok atağa çıkamadığımı hissediyorum. Nasıl çok atağa çıkamadığımı hissediyorum? Ben orta sahadan, yani orta bölmeden ataktan beslenen bir insanım. Burada direkt kanatlara inmek lazım ya. Yani şeyle, oyuncularla alakalı hiçbir durum değil. Kendi şeyim olabilir bu. Alışkanlık dışım olduğu için olabilir. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Veriyorsun. İnşallah atarsınız lan pozisyonu. İkinci yarıya gümbür gümbür geleceğim. Vallahi inşallah atarsınız. Şöyle. Haydi bakalım. Hatta izin vereyim mi lan comeback?
There will be one minute added time.
Al lan comeback yapacağım ha. Ulan ulan al. Onu da beceremedim. Tamam. Neyse. Bir gol borcum olsun. Sana en az iki fark atacağım, tamam mı, ikinci yarı. Bambaşka bir Remzi'ye bürüneceğim. Şöyle hocam, dizilişi değiştir. dört iki bir üç oynayacağım. Şöyle.
Have your entry tickets back as well as winning
Bu ikisi burada kalsın. Şunu şöyle aldık. Şunu şöyle aldık. Rummenigge bizim için burada vazgeçilmezdir. Ee, Hunes burada dikkat çekici bir oyuncu. Bir de Haaland'ı alalım abi. Bu şekilde devam edelim. Az önceki dizilişte ben beceremedim. Öz eleştiri yaparım ama ikinci yarı saplarım. Geldik ikinci yarıya. Rakip çift defansa çekti. Ne bu korku kardeşim? Hayırdır yani, ne oluyor? Ver bebeğim. Van Buyten şöyle indi Lam'a. Lam. Şöyle oynadı Hunes'e doğru. Hunes'ten Haaland'a. Haaland bıraktı Chiesa'ya. Chiesa bir çalıp şey, o faul yaptı mı? Ben yapmış olamam. Yani o yaptı yani, üstüme bindi. Yani eğer ben yaptıysam soyunurum. Yani sinirlenir soyunurum. Baba topun başında Beckham var. Kim vurabilir? Matthäus de varmış. Lam da varmış. Beckham mı vursun? Matthäus mü? Yeni geldi. Vursun, belki güzel bir şey yapar ha. Haydi Matthäus. Haydi oğlum.
Allah belanı versin, gözünüzü kapatın.
Hadi görmüyorum hadi.
Attım yere dümdüz gideceğim <laughs> bilsem düzgün çıkardım. Berbat'ı vurdum. Hocam şöyle Haaland'ı çekti, tamam mı, Costa Curta'ya doğru. Tamam oynasın. Hunes bizden biri. Van Buyten Costa Curta aldı karşı Makele'ye. Makele şöyle hocam Chiesa'ya. Haaland kaçmadı. Evet, bu takımı bir adım ileri alabiliriz. Teşekkür ederim. Van Buyten aldı. Ehe, ehe. Bir de rakip kullanacak. Golsüz bu böyle maç sevmem. Bu maçta en az iki gol olmak zorunda. Rakip atarsa üç gol olmak zorunda, öyle söyleyeyim. Yoksa ben bu videoyu paylaşmam. Adam onun akıllı olun. Rakip ya sen at ya ben atacağım. Van Buyten de çok yavaş bu arada. Sevmem yani. Van Buyten'le son maçım diyebilirim abi. Messi'yle mi deneyeceksin? Hadi at lan. Erkek gibi gönder hadi. Ohoho! Bak yemin ederim. Uzun zamandır yediğim en iyi frikik golü lan. İnanılmazdı lan. Vallahi billahi harikaydı. Helal olsun lan. Vallahi inanılmaz attı. Oy! Bak bayılıyorum. Böyle gol yemeye bayılıyorum. Şimdi gelsin comeback. Hocam bıraktı Hunes, bıraktı Makele. Kasma ama kasma. Bak kasmayı konuşmadık. Golün güzeldi. Kasmayı kastırmayı konuşmadık. Farkındaysan o konumuzla alakası yok onun. Verenmoğlu, Verenmoğlu. Bizim bir comeback işi vardı biliyor musun? Az sonra oyuncu değişikliği yapacağım. Maldini, hocam Matthäus. Şöyle gördü Haaland'ı. Haaland da Hunes'e. Hunes şöyle gördü hocam Beckham'a. David Beckham içeride, Haaland var. Beckham, Haaland bir bir de olmadı. İnanmıştık be. Direkt engel oldu. Bu pozisyondan sonra hemen ya da şimdi oyun değişikliği yapalım. Comeback lazım. Çok tatlı frikik yemişim. Keyfim yerinde. Çiçek gibi. Oha. Korner değil miymiş? Gerçi direğe çarptı. Hocam buraya Figo. Sol açıda Martinelli. Tamam mı? Şu adamı da aldık. Göbek yaptık mı? Abo. Çiçek oldu. Çiçek.
Kendime bir saat aldım Submarina. Submarina.
Bütün silahlarımızı kullandık. Rakibin karşısına çıktık hocam. Haydi bakalım. Gel gel topla gel. Van Buyten hocam Makele'ye doğru. O da şöyle gördü ki Martinelli lan. Chiesa çıktı. O artık yok. Hocam. Çok rahat gitmedi mi? Ha, offside diye. Oyunun bir de böyle bir mantığı var ya. Çok rahat gönderiyor. Offside olan pozisyonlarda bir umut tacirliği yapıyor. Şöyle baba Mane'yi Schmeichel'la başladık. Hocam Haaland indirebilir mi? Hunes. Martinelli kastı etti. Değişik Matthäus oralara gitti. Martinelli geri geldi. Dandik bir şey oldu. Bunların hiçbirini ben yapmadım. Tamam. Haydi.
Hocam Makelele şöyle geldi. Ma bıraktı Matthäus'e. Hunes'i gördü. Haaland bıraktı Figo'ya. Figo vurdu. bir bir oldu. Bu şapkadan tavşan çıkardı. Ulan ben bunu yüz üç kartını niye almadım acaba? Derdim neydi acaba? Kafamda neyi planlamış olabilirim? Şöyle hocam Maldini. Philipp Lahm'a doğru. Philipp Lahm. Figo. Oy oy oy. Tamam. Tık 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 tamam geldim geldim geldim. Erling Haaland bıraktı Figo'ya. Figo. Aa! Figo. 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 Martinelli. Hayır. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı o pozisyondan? O nasıl kaçtı be? Hocam Makelele, Haaland, Martinelli içeride. Hocam Martinelli'ye doğru. Martinelli bıraktı. Matthäus vurdu, iki bir oldu. Matthäus yeni transfer skoru buldu hocam. Aklımız az önceki pozisyonda giderken Matthäus iyi iyi, iyi yaptı.
After eighty-two minutes is number twenty-four,
Baba Makelele, Costa Curta bıraktı Martinelli, bıraktı Haaland. O da Matthäus'u gördü.
De Bruyne.
Tık, Allah belanı <laughs> vermesin.
Number seven, Mbappe.
Makelele, kale boşta Makelele. Ah be. Kale boştu be. Girebilirdi. Hocam şöyle Van de Beek. Tamam Matthäus, Rice bir yerde aldım. Bir yerde aldım. Ah be, kötü yerde verdik. Hayır.
Six added minutes has been indicated.
Şey Matthäus baba geldi. Hunes şöyle gördü Martinelli'ye. Martinelli alanda doğru oynayamadı. Hocam. E, kimse almadı, şaka mı? Van Buyten. Varsa yoksa sen... Ee, Haaland geldi. Haaland'dan aldı hocam Figo'ya doğru. Figo şöyle çok güzel gördü Martinelli. Olmadı. Ve iki bir bitti. Demiştim comeback yapacağım diye. Yani <laughs> bir gol borcum olsun dediğimde oydu arkadaşlar. Ya bazen yemeden atamıyorum. Vallahi billahi yemem lazım, gaza gelmem lazım. Atamıyorum. Hocam Figo'yu yatırdım, Matthäus bir şeyler yaptı. O konunun benimle alakası yok. Ama maç çok tatlıydı. Genel olarak biz üst oynadık zaten. Adamın toplam otuz dokuz başarılı pası varken bizim seksen başarılı pasımız var. Adamın bir tane kaleye ulaştı var. O da muhteşem bir free kick golüydü. Sanırım hani uzun zamandır yediğim en iyi free kickti yine. Tadı damağımda kaldı. Biz de comeback'le tatlı bir karşılık verdik. Nice oldu. Elimize kolumuza sağlık. Matthäus de maça son anda damgasını vurdu. Maçı aldı. Güzel. dört iki bir üç daha mantıklı bir tık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yapmamı istediğiniz challenge varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.